Para, para, para. Uzun zamandır yapmayı istediğimiz video ile karşınızdayız. Hatta 2020 hedefleri videomuzda da size sormuştuk tasarrufla ilgili bir video yapmamızı ister misiniz diye. Sizden de yoğun istek gelince demek isterdik ama gelmedi.
Yani geldi de o kadar yoğun değil.
Ama biliyoruz ki özellikle YouTube'da seyahat kanallarını takip ediyorsanız ya bu kadar gezecek parayı bu insanlar nereden buluyor? Ya da nereden geliyor bu değirmenin suyu? Ya da tabii gezersiniz çünkü zenginsiniz diye yani aklınızdan en az bir kere geçirmişsinizdir. Geçirmeseniz bile bu tarz videoların altındaki yorumlara baktığınız zaman bunlardan biriyle karşılaşmışsınızdır. Bugün bu videoda perdenin arkasındakileri tüm çıplaklığıyla size anlatacağız. Tabii bizim perdemizin arkasındakilerini.
Yani. Önden şunları da belirtmekte fayda var. Seçkin de ben de öğretmen ve memur ailelerden geliyoruz. Tasarruf ve para biriktirme konularını hem onlardan öğrendiklerimiz hem de işe girip evlendikten sonra kendi deneyimlediklerimizden yola çıkarak geliştirdik. Tabii ikimizin de ekonomi mezunu oluşunun bunda katkısı olmuş olabilir. Herkesin yaptığı iş, kazandığı para, hayat standartları, istekleri, hayalleri, hedefleri illaki farklıdır. O yüzden burada anlatacaklarımız bu işin formülünü bulduk biz iddiasında olmadan bizde işe yarayan ve belki size de yardımcı olabileceğini umduğumuz şeyler olacak.
Bu arada biz evli ve çocuksuz bir çiftiz ama belki siz bir öğrenci olabilirsiniz. Çalışan ve yalnız yaşayan biri de olabilirsiniz ya da çocuklu bir aile de olabilirsiniz.
Ya da hem çalışıp hem okuyor olabilirsiniz.
Yani anlatacaklarımızın bir kısmı sizin şu anki durumunuza uygun olmayabilir. Ama içlerinden en az birinin şimdi ya da ileride mutlaka işinize yarayacağını umuyoruz. O yüzden kaleminizi kağıdınızı hazırlayın. Başlıyoruz.
Peki biz ne yaptık? Önce hedeflerimizi, sonra ihtiyaçlarımızı belirledik. Bizce para biriktirmek kendini tanımakla başlıyor. Biz kimiz? Nelerden hoşlanıyoruz? Hayallerimiz, hedeflerimiz, isteklerimiz neler? Nelerden fedakarlık edebiliriz? Ya da önceliklerimiz neler? Önce bunları belirlemek gerekiyor. Biz aslında evlenmeden önce de seyahat etmeyi çok seviyorduk. Yaklaşık 3 senedir de evliyiz ve son 2 senedir de dünya turu hayali olan bir çiftiz. O yüzden aranızda yeni evlenecek olanlar varsa ilk tavsiyemiz şu olabilir. Her şeyi bir anda almayın. Evlendikten sonra ihtiyaçlarınızın doğrultusunda yavaş yavaş alın. Biliyoruz ki ilk başta o hevesle ve heyecanla işte bunu da alayım, şunu da alayım dediğiniz şeyler daha sonra evde fazlalık olmaktan başka hiçbir işe yaramıyorlar. Biz de aslında bunu yaşayarak öğrendik.
Özellikle ilk senemizden sonra dünya turu hayalimizi gerçekleştirebilmek için bir şeyi alırken iki kere düşünüp bir şey lazım olabilir diye değil, o şey lazımsa almaya başladık. Bunlar da bizim için artık dünya turumuza katkısı olacak şeyler oluyor. Mesela uzak doğu seyahatimiz sonrasında sırt çantalarımız paramparça oldu ve kullanılmayacak duruma geldi. Dolayısıyla o çantalarla dünya turuna çıkamayacağımız için bizi uzun süre idare edecek iki adet çanta aldık.
Zorunlu giderlere küçük dokunuşlar yaptık. Şöyle bir masraflarımızı, bütün gider kalemlerimizi masaya yaydık önce. Bunlar neler? Kira, faturalar, ulaşım ve Mutfak giderleri. Tabii ki öncelikle en büyük masraf kalemi olan kiradan başladık. Evlendikten sonra oturduğumuz ev 2+1 bir evde. Aslında daha küçük ve daha düşük kiralı olan bir yere geçmenin dünya turumuz için para biriktirirken bize çok yardımcı olacağını düşündük ve hemen araştırmaya başladık. En sonunda da şu anda yaşadığımız evi bulduk. Bu ev 1+1 eşyalı ve tam olarak kutu gibi bir ev. Paravanla ayrılmış bir yatak ve dolap. Küçücük bir mutfak, hatta mutfak bile denmez yani tezgah diyebiliriz. Koltuk ve çalışma alanı var. Aidat ve faturalar gibi kalemleri de hesaplayınca bu eve geçmenin bize çok büyük bir katkısı olacağını gördük ve sahip olduğumuz eşyaların neredeyse %90'ını satarak bu eve geçtik. İşte neleri sattık? Mobilyaları, beyaz eşyaları, halıları, avizeleri, her şeyi sattık diyebiliriz.
Ampul bile sattık ya, ampul.
İşte bir tek işte mutfak gereçleri, böyle daha küçük şeyleri satmak zaten çok fazla bir para etmeyeceği için onlar kaldılar. Evimizin ilk eşyası satıldı. TV ünitesiyle vedalaşıyoruz.
Şöyle iyice al.
Hadi hadi siz bindirin.
Fatura konusuna gelecek olursak en yüksek gelenlerden biri doğalgaz, biri de elektrik. Doğalgazı zaten kutu gibi bir eve geçtiğimiz için onu öyle hallettiğimizi düşünüyoruz.
Hallettik.
Elektrik konusunda da en çok kullanılan şey ampul olduğu için onları daha düşük wattlı olanlarla değiştirdik. Elektrik faturasını şişiren en büyük eşya televizyon. Bizim öyle çok televizyon izleme alışkanlığımız yok. Arada bir haber falan izlemek için açıyoruz.
Şu dönemde özellikle.
Evet. O yüzden televizyon paketi derdimiz falan da yok. Ama mesela internet için öyle bir şey diyemiyoruz çünkü bizim olmazsa olmazımız o.
Zaten bu devrin olmazsa olmazı.
Şu an yaşadığımız yerin bize en büyük katkısı internet diyebiliriz. Çünkü internet aidata bağlı bir gider olduğu için ona para vermiyoruz. Ama siz buna para ödüyorsanız mutlaka aylık kullandığınız miktara bakıp buna göre bir paket seçin. Fazladan kullanmadığınız gigabaytlar için fazladan para ödemeyin.
Gelelim su faturasına. Aslında bunun için herkesin yaptığı şeyleri yapıyoruz. Diş fırçalarken, el yıkarken ya da duş alırken suyu gereksiz yere akıtmamak gibi. Bir de mesela özellikle son zamanlarda dikkat ettiğimiz şey meyve ve sebzeleri yıkadığımız suyu biriktirip onu işte çöp kovasını yıkamak için ya da bitkilerimizi sulamak için kullanmak.
Ulaşım gideri konusunda en büyük artımız arabamızın olmayışı. Arabamız yok. O yüzden benzinmiş, işte vergisiymiş falan bunlarla uğraşmıyoruz. Zaten ikimiz de yürüyüş yapmayı çok seviyoruz. Kısa mesafeler olsun, uzun mesafeler olsun saatlerce yürüyoruz. Ya da çok uzaksa toplu taşımayı tercih ediyoruz.
Gelelim mutfağa. Biz zaten çok fazla dışarıda yemek yeme alışkanlığı olan bir çift değiliz ya da işte dışarıdan yemek söyleme alışkanlığı olan. Bence bu kaleme yaptığımız en büyük artı bu olabilir. Bizim yemekler genelde evde pişer ve yenir. Çok nadirdir dışarıda yeme olaylarımız. Hatta arkadaşlarımızla bile evlerimizde toplaşıyoruz. Aslında buraya geçtikten sonra biraz o zorlaştı ama Olsun. Bir de mesela en çok tükettiğimiz içecek kahve. Bunun için de termos alışkanlığı kazandık. Evde kahvemizi hazırlayıp dışarı çıktığımızda termosumuza koyup yanımıza alıyoruz. Dışarıda bir kahve 10 TL verdiğimizi düşünürsek ayda 20 kere tüketsek 200 TL gibi bir para oluyor. Tabii ki bu kişi başı. Peki hiç mi kafeye gitmiyorsunuz diye düşünebilirsiniz. Yani gidiyoruz ama çok çok nadir. Zaten şu anda istesek de gidemeyiz.
Bir diğer masraf kalemi pazar market alışverişleri. Bunun için evde kalmadığını fark ettiğimiz şeyleri hemen fark eder fark etmez notunu alıyoruz ve böylelikle alışveriş listemizi oluşturmaya başlıyoruz. Markete de gittiğimizde bu var mıydı yok muydu bunu alsak mı derdimiz olmuyor. Dolayısıyla listenin dışına çıkmıyoruz. Bir de çok tükettiğimiz şeyler hariç bittikçe almaya çalışıyoruz. Çok tükettiklerimizde eğer daha uyguna geliyorsa birim fiyatını düşürmek adına toplu almaya özen gösteriyoruz.
Yani mesela ıslak mendillerde bazen daha mantıklı olabilir. Çünkü ıslak mendil bizim kullandığımız bir şey, tükettiğimiz bir şey fazlasıyla. Zorunlu giderlere küçük dokunuşlar yaptık dedik. Peki keyfi giderlere ne yaptık? Tabii ki onlara da büyük dokunuşlar yaptık. Sizin de bildiğiniz gibi en çok para harcadığımız şey seyahat etmek. Dünya turu hayalimiz için en çok fedakarlık ettiğimiz şey tabii ki seyahat etmek oldu ironik bir şekilde. Son 1,5 senedir yurt dışına çıkmadık.
Oldu mu o kadar ya?
Dile kolay oldu.
Giyim alışverişi de artık keyfi giderimiz diyebiliriz. Son 2 senedir sahip olduğumuz kıyafetleri tabiri caizse üzerimize paralanana kadar giyiyoruz. Mesela şu an üzerimde görmüş olduğunuz tişört ilk aldığımda maviydi ama şu an turkuaza doğru bir gidiş var. <laughs> Gerçekten çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz şeyleri ya da çok istediğimiz şeyleri doğum günlerinde ya da özel günlerimizde ailelerimize aldırıyoruz.
İtiraf. Çok iyi taktik değil mi ya?
Değil.
Bir de mesela çoğu kadın için makyaj eşyaları, kozmetik ürünleri vazgeçilmez olabiliyor. Keza benim için de öyle. Ben gerçekten makyajı çok seven biriyim ve yapan biriyim. Ama tam 1,5 senedir kendime tek bir makyaj eşyası almadım. Hala önceden aldıklarımı kullanıyorum. Umarım zehirlenmem. Aynı şekilde kuaföre de zaten normalde de az giden biriydim. Yılda en fazla 3 ya da 4 kez giderim. O da saç kestirmek için. Artık zaten onu da evde yapıyoruz.
Kendisi yaptı.
<laughs>
Yaptığımız şeylerden biri de ne alacaksak onun için bir piyasa araştırması yapmak. Bu bir elektronik eşya için de geçerli, herhangi bir yiyecek için de geçerli oluyor. Mesela belirli bir marka kullandığımız yiyeceğin fiyatı siz de biliyorsunuz ki marketten markete değişiklik gösterebiliyor. Biz bu açıdan özellikle bütçe dostu marketleri tercih ediyoruz. Harca harca bitmez dediler. Bakalım bitecek mi?
Nektarin 15 lira, 4 tanesi 15 lira. Sanki kokonat alıyoruz. Ya da mesela kamera gibi elektronik bir şey alacağımız zaman da en uygun fiyata almak için hem online hem de elektronik eşya mağazalarından fiyatları karşılaştırıyoruz. Gerekirse Sirkeci'ye gidip pazarlığını yapıyoruz. Eğer yine yoğun istek yapacak olursanız geliştirdiğimiz pazarlık yöntemleri için ayrı bir video gerçekleştirebiliriz.
Şunu da ekleyelim ki o piyasa araştırmalarını yaparken ikinci el uygulamaları da kullanıyoruz aslında. Hem alırken hem satarken. Mesela eşyalarımızı satarken ikinci el uygulamaları kullandık. Sahibinden.com gibi, Letgo gibi. Biriktirdiklerimizin bir kısmını da aslında bu sattıklarımızdan elde ettiklerimiz oluşturuyor diyebiliriz. Siz de evinizi mutlaka bir kontrol edin. Mutlaka kullanmadığınız şeyler bulacaksınız. Bunları paraya çevirebilirsiniz. Bu uygulamaları dediğimiz gibi sadece satmak için değil, almak için de kullandık. Başkasının hiç ihtiyacı olmayan ve hiç kullanmadığı bir şey aslında sizin tam da aradığınız şey olabiliyor ve fiyatı çok daha uygun olabiliyor. Mesela bazı çekim ekipmanlarımızı bu şekilde aldık.
Bir diğeri de aslında para biriktirirken yapmamanız söylenir ama biz yapıyoruz. O da kredi kartı kullanmak. Hemen şöyle açıklayalım. Biz market alışverişlerimizi haftalık yapıyoruz ve ne kadar harcayacağımızı az çok biliyoruz. Kredi kartlarında biliyorsunuz ki dönem dönem kampanyaları oluyor. İşte şu kadarlık alışverişten uzaktan temassız yaparsan şu kadar TL veriyoruz, şu kadar puan veriyoruz tarzı. Biz de zaten o limiti bilerek harcadığımız için oradan gelen puan, hatta miller yanımıza kar kalmış oluyor. Mesela geçen seneden bu seneye bir miktar milimiz birikmişti. Kapadokya'ya olan uçak biletlerimizi bu millerle almıştık biz. Kredi kartı kullanmak ile ilgili herhangi bir iradesel sıkıntımız olmadığı için hesap takibi yaparken de bizim için kolaylık oluyor aslında.
Evet.
Bir de bu zamana kadarki seyahat videolarımızdan da izlediğiniz gibi sürekli dengeyi yakalamaya çalıştık. Dengeyi yakalamak zaten tüm hayatımız boyunca uygulamaya çalıştığımız bir motto haline geldi.
Aynen.
Mesela seyahat ederken sadece yatmadan yatmaya uğradığımız konaklama tercihimizi ucuza kapatıp onun yerine çok yapmak istediğimiz bir aktiviteye bütçemizi ayırıyoruz. Aktarıyoruz daha doğrusu. Bir de nasıl bu kadar fazla seyahat edebildiğimize şaşırıp ek gelirimizi soranlar oluyor çevremizde. Bu soranların da kendine ait evi var, arabası var.
Bizim var mı?
Yok.
Yok. <laughs>
Ek gelirimiz işte bu anlattığımız şeyler.
Onlara da cevap olmuş olsun bu video. Ha bir de evlenirken düğün yapmadık. İkimizin de zaten çok istekli olduğu bir şey değildi. Nikah yaptık. Hatta aldığımız en doğru kararlardan biri bu olabilir. O da cebimize kar kalan bir durum oldu. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Nikah makyajını da kendim yaptım. Daha evliliğimizin ilk gününden aile bütçesine katkım olduğunu düşünüyorum.
Ben de berbere gitmedim zaten. Öyle geldik, yaptık, hallettik yani.
Evet.
Tüm burada anlattıklarımız bizim şu anki elde ettiğimiz gelir ile hayalini kurduğumuz dünya turunu yapabilmek için uyguladığımız şeyler.
Zaten ben 2 sene önce 8,5 senelik bankacılık hayatımı sonlandırdım, istifa ettim. İlk başta dövme işlerine biraz daha yönlendim. Daha sonra YouTube hayatımıza girince de YouTube'a ağırlık vermeye başladım.
Benim de zaten maaşımı bilen biliyor, gülen geçiyor.
Yani bu dünya turu hayalimize ulaşmak için de bazı fedakarlıklar yapmamız gereken bir hayat yaşıyoruz şu süreçte. Bunları da dürüst olmak gerekirse çok da güle oynaya yapmıyoruz. Ama sonucunda bizi daha çok mutlu edeceğini düşündüğümüz bir şeye yatırım yaptığımızı düşünüyoruz.
Kesinlikle. Normalde yaz ortası bir tarihte aslında yollara düşecektik. Ama ne yazık ki şu anda bu pek de mümkün görünmüyor. Hala sınırlar kapalı. Peki vaz mı geçtik? Hayır. Sınırlar açılıp durumlar biraz daha düzeldiğinde dünya turumuza başlayacağız ve tabii ki her şeyi sizinle paylaşacağız. O zamana kadar da yararlı olabileceğini düşündüğümüz bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğiz. Eğer sizin de yapmamızı istediğiniz bir video fikri var ise yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Bu arada bütçemiz ve tavsiyeler ile ilgili blogumuzda bir tane yazımız var. Onun da linkini aşağı kutucuğa bırakalım. İsteyenler, dileyenler oradan okuyabilir.
O zaman kapanışa geçiyorum artık.
Bu kısmı çok iyi yapıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Kesin yapamayacağım. <laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, abone olmayı ve zili açık bırakmayı, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.